Şimdi Didem'in nasıl aranız Melis'le?
Normal.
Normal, aynen arkadaş, bir sıkıntı yok. Didem'in bir sistemi var Adnan'a. Ben bunu kıskançlık olarak görmüyorum. Bakalım Melis nasıl yorumlayacak ya da diğer kadınlar, kadın gözü istiyorum özellikle, nasıl yorumlayacak? Bir izleyelim, haklı mı değil mi bu sisteminde?
Spor giyinmiştin sabah.
Vallahi ben giydikten sonra ben mecburiyetten uzun giyiyorum ya çiçekli elbiseler. Bir moda ettiler, herkes giymeye başladı. İyi oldu demek ki bu. Sen miniye karışıyorsun ya. Herkes de bir şey oldu. Karışıyor gibi davranıyor.
Bir şey diyeceğim sana. Dün Melih'le konuşurken evet dostluk başka ama orada birden ağzımdan şey kelimesi çıktı.
Gönlümün sultanı.
Evet. Onun için özür dilerim.
Fark ettim. Orada bir şey diyecektim. Zor tuttum kendimi. Çünkü gerilmesini istemiyorum ortalığın. Ama sevgiline söylediğin özel kelimeleri ne kadar yakın ya da ne kadar samimi olursanız olun hoş değil.
Orada
Gönlümün sultanı özel bir kelime çünkü.
orada baş tacısın diyecektim ama birden ağzımdan öyle çıktı.
Kullanmazsan sevinirim.
Özür dilerim.
Rica ederim ama gerek yok.
Melis'le başlayayım.
Seda Hanım, ilk önce şunu ben anlayamıyorum. Didem herhalde bir moda yarattığını falan düşünüyor.
Ha, kıyafet konusundaki diyorsun.
İlk önce oradan başlayacağım. Didem herhalde bir moda yarattığını düşünüyor ama uzun elbise modası senelerdir var. Ve ben geçen sene de bu evdeydim ve ben geçen sene de uzun elbise giyiyordum.
Ama orada seni kastetmedi ya. Hepiniz giyiyorsunuz çiçekli.
Biz bu tarz bu programın bir şeyi var ve artık ilişki olunca mini etekle bu evde sıkıntı oluyor ve herkes giyiyor. Biz bunun tartışmasını kuliste Didem'le birkaç kez daha yapmıştık.
Yok. İlişkiyle de alakası yok Seda Hanım. Benim zaten kıyafetime hiç kimse karışamaz.
<coughs> Giyiliyor ya.
Ben kendime karıştıracak bir kadın asla değilim. Benim karakterim zaten oturmuş. Ne giyeceğimi de kendim bilirim. Fakat izlememiş herhalde Didem geçen seneyi fazla. Ben geçen sene de bu uzun elbiseleri giyiyordum. Sadece burada değil dışarıda da giyiyorum. Ayrıca burada belli bir şekilde giyinmemiz lazım. Çünkü televizyondayız.
Evet.
Buraya bu kadar şeyle çıkacak halim yok. Ben dışarıda bu kadar şeyi de giyiyorum çok merak ediyorlarsa. İlk önce bunu açıklamış olayım. İkincisi Adnan'ın bana gönlümün sultanı demesine gelince Adnan bana sevgilisi anlamında gönlümün sultanı demedi. Demez de zaten. Onun bir tane gönlünün sultanı var sevgilisi anlamında. O da Didem Delen. Ben değilim. Bunu yanlış anlamasını ya da buna kırılmasını ya da bunu kıskanmasını algılayamıyorum.
Senin sevgilin yapsa ne düşünürdün?
Benim
Aynı soruyu soracaktım.
sevgilim eğer Adnan'la benim gibi bir ilişkisi varsa eğer yapsın. Yapabilir.
Emin misin?
Şimdi Hazal olsun burada. İlkay ona desin ki çok yakın olsunlar. Gönlümün sultanı desin. Ben hiçbir şey demem. Çünkü zaten benim de yakın arkadaşım, onun da çok yakın arkadaşı diye yorumlarım.
Ama bir tek sevgiliye verilen bir şey o.
Gönlümün sultanı çok özel bir kelime ama hatta Yağmur ve Emine Hanım hani böyle bir muhabbet olmuştu.
Diye.
Yani herkes de hemfikirdi bu konuda. Gönlümün sultanı özel bir kelime.
Ne oldu söylüyorum?
Sevgiliye söylenen bir cümle dosta söylenir mi bilemiyorum.
Tamam o kırılmış olabilir, <clears throat> kıskanmış olabilir. Ben bunu da normal karşılıyorum. Ama Didem'in bu bazı egolu, evet bazı egolu davranışları benim hoşuma gitmiyor.
Sen çok elbiseye taktın diyorsun.
Bunu lütfen yapmamasını rica ediyorum. Dik bir çıkışta da bulunmak istemiyorum. Bu cümleyi başkası kullansaydı ona çok dik çıkışta bulunurdum. Ama bulunmayacağım.
Hayır çünkü çiçekli pazen giyiyorsun artık, şu bu muhabbeti döndü benimle alakalı da hatta artık iyice sözlü kız kıyafetleri giymeye başladım bilmem diye dalga geçtiler, güldüm geçtim falan.
Giyiyordu bu sezon ya.
Abi baktım şimdi herkes öyle oldu. Güzel bir şey, kötü bir şey demedim zaten ama.
Biz nasıl giysek yakıştıramıyoruz ki. <clears throat> Öteki türlü giysek en mütasip iyi giyinen benim diyorsun. Ondan sonra başka giysek çünkü buranın tarzında ve bizim buraya getirilen kıyafetlerin çoğu bu şekilde. Bu bir. İkincisi böyle moda hep var. Ayrıca bu konuşulacaksa senenin başına en çok Hazal giyiyordu. Yalan mı yani? Bunun mantığı ne? Ki herkesin tek bir tarzı yok ki. Herkes bir ton tarz giyiyor.
Sonra insan yakışanı giyer, beğendiğini giyer.
Burada biz her şeyi giyemiyoruz zaten.
Arkadaşından esinlenir yine giyer.
Ama bu burada değil sadece. Kuliste de bu birkaç kez böyle konuşuldu ama artık yani çok saçma. Herkes giyiyor abi. Herkes.
Yani çünkü Didem bunu evet kuliste de yapıyor.
Herkes giyiyor.
İşte fanlar diyecek ki Didem'e özendin. İşte fanlar caps yapacak Didem'in elbisesi.
Hayır bunu söylemedim Seda Hanım, şunu söyledim.
Ben o kadar çok duydum ki.
Bir dakika arkadaşlar bunu söylemedim diyor. Tuğçe söyledi mi söylemedi mi?
Ben o kadar çok duydum ki bir tane kıyafet giyiyorum mesela, arkaya dönüyor, hiç muhabbetimiz yok.
Ben de duydum.
Diyor ki bu kıyafetin aynısını ben de giydim tulumun, şimdi seni caps yapmasınlar diyor.
Farima,
Aynı model
Alakasız bir
Ama bir şey
Farima.
durum.
söyleyeceğim.
O kadar çok duydum ki şu anda da bir saniye.
Bak o konuda başka bir şey diyeceğim. O konuda ben de şikayetçi olmuştum başka bir konuda. Çünkü benim giydiğim aynı elbiseyi o da giymişti daha önce.
Bir saniye.
Ben de dedim ki
Ama sezonun
Bak bu
gördün benim üstümde, keşke
başı.
olabilir ama söyleyiş var, söyleyiş
söyleseydin giymezdim.
Ya bir dakika bu neyin egosu ya?
var.
Herkes istediğini giyebilir.
Bu akımı
Ayrıca o zaman herkes istediğini giyemeyecek olsaydı mağazalarda elbiseler tek adet satılırdı.
bütün butiklerde aynı şeyler var dedim zaten.
Ama tek adet satılmıyor. Bir sürü milyarlarca satılıyor. Demek ki size özel bir durum yok Farimacığım. Size özel bir durum yok Didemciğim. Bunu artık kabullenin. Ve siz moda ikonu değilsiniz.
Hayatım benim dediğim şey çok farklı.
Ya bir dakika konuşabilir miyim?
Dinlemiyorsunuz.
Moda ikonu değilsiniz.
Konuş.
Anladınız mı? Bu kadar net. Ayrıca ben mesela sana sabah demedim mi şu elbiseni giyebilir miyim diye. Bu senden özendiğim anlamına mı geliyor?
Evet.
Ki buraya gelirken giydiğin rahat bir elbiseydi. Sadece rahat diye giyebilir miyim dedim.
Melis, mesele o da değil.
Benim öyle egolarım yok yani.
Şöyle ben...
Mesele bu akımı ben başlattım gibi, anladın mı?
Tamam ben de onu
Ben
Ben bu
diyorum zaten.
yaptım.
akım ben başlattım demedim.
Hani işte elbise şeyi falan filan.
Orada makyaj odasında kaç kişi de vardı. Şöyle bir cümle ettim Seda Hanım.
Ben o kadar çok
8 kadınız.
Önüne yaz.
duydum ki.
İlla ki denk geleceğiz. Aynı yerlerden giyiniyoruz. Doğrudur. Yani konuştuğumuz konuşmadığımız fark etmez.
Çünkü günün her günü farklı kıyafet giyiyoruz.
Bazen pişti oluyoruz, bazen aynı ürünler geliyor. Bunlar normal şeyler. Ama dedim ki aynı şeyi ben giydim. Sende de görürlerse hani aynı Şey gibi hani Kızılay dağıtmış derler ya, işin özeti bu durum olacak dedim.
Benim 40 kez taktığım küpelerimi ben burada herkese taktırdım.
Söyleyiş tarzım da buydu. Orada kendisi dışında insanlar da vardı.
O da aynı bir şey.
Böyle söyledin.
Gelip buraya ahkam kesmenin hiç anlamı yok.
Tuğçe bunu giymişsin ama şimdi seni caps yapmasınlar dedin böyle. Bu üslupla söyledin, öyle değil.
Evet.
Tuğçe'cim aynısından ben de giydim.
Tam hakaret mi etmişim?
Şimdi aynı kıyafet olmasın deseydin anlardım zaten. Biz de Farima ile konuşuyoruz mesela.
Çok anlıyorsun ya güzel üsluptan.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Çok anlıyorsun ya.
Bunu sana nasıl söylediğini bilmiyorum. Ama ben bir şey giymiştim. Cin bir tane bluz giymiştim ve takım da aynıydı. Meğerse Didem de bundan daha çok daha önce aynı şeyi giymiş. Aynı takıyla. Ben de dedim ki Didem sen beni görmüştün. Keşke bana söyleseydin de ben giymezdim yine tekrardan aynı şey. Bu konu ayrı.
Hayır, o başka, şu etek farklı.
Ha ben bundan bahsediyorum. Ama şu elbise konusu evet haklılar kızlar.